Evet arkadaşlar. Apple ve Menon'un yolculuğu. Kanka hazır mısın? Bugün yürüyüşe çıkacağız. Hazır kanka, hadi gidelim. Ne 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 ne. Kanka. Efendim kanka. Önümüzdeki adam kim? Bilmiyorum ki, bir sorayım. Ben de geldim kanka. Geldim kanka. Siz kimsiniz? Böyle yolumuzu kesiyorsunuz. Lütfen bana yardım edin. Şuradaki boss canavarı, yani Speaker Titan'ı öldürmek, ay öldürmek için değil, parazitten kurtulmak için bana yardım edin lütfen. Olur da oradaki adam kim? Aynen. Ben bir bakayım mı? Şöyle bire. Dur. Titan Speakerman nerede? Yanmam gönlüm yansa da anda böyle biri. Olur vallahi, ben varım. Kanka önce ben gidiyorum, tamam mı? Siz gelirsiniz. Tamam, ben geldim. Şimdi sıra sizde. Abi geliyoruz. Siz onları oyalayın. Ben de onun parazitini halledeyim. Beni Titan Speakerman öldüremez ki. Beni Titan Speakerman öldüremez ki. Öldüremezsin. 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 Fşut, fşut, fşu. Tamam, okey, mükemmelsin. Dur, şunların hepsini bir toggle yapayım. Dur la, toggle nerede? Toggle kaybolmuş. Dur şuradaki. Ya oğlum bunun kafası niye böyle? Neyse, parazit hallediyorum hemen. Elimle alayım. Ne oluyor bana? Ne oldu bana böyle? Ne oldu? Kendimi çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Bu keki yersen düzelir belki. Oğlum ben koskoca Titan Speakerman'in kekle ne alakam var? Karnım da gurulduyordu ama neyse yedim. Ve şimdi sen biliyor musun? Bizden öldürdün ne? Sizden mi? Özür dilerim. Neyse, çok önemli değil. Allah'tan bizi öldürmedi. <laughs> Şu regen basayım. Heh, tamam, şimdi Skibidi tuvaletlerde savaşmamıza yardım et Titan Speakerman abi lütfen.
Oha, güzel fight döndü. Ben de gideyim. Kanka, fight bitti mi? Bitti kanka. Ya of ya, ben de o fight'a katılmak istiyorum. Neyse, hadi gidelim. Hadi Speaker geliyor, kaç. Ha oğlum, o parazitsiz lan. Onun parazitini çıkardık. Tamam o zaman kanka, şerefe gidelim. Biz bunları mı öldüreceğiz? Kanka bunlar bizi öldürür la. Sıkıntı yok, ben hallederim. Wow. Dur. Wow, pşu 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 pşu. Oğlum çekilin. Bir bomba atıyorum. Wow, çekilin, abimi çağırıyorum. Sen kameraman abi gel. Geliyorum. Oh, pşu, pşu, pşu. Lan Titan Speaker ben ölmüş. Abi o kopyaydı ya. <laughs> La sen bir de gülüyor mu? Seni öldürürüm bak he. Tamam mı lan? Tamam abi ya. Tamam. Tamam. Benim de abim var ama kimseye söyleme. Tamam mı? Yoksa senin kaderin bende olur. Tamam abi. Hadi ben gidiyorum. Titan Speakerman de garibanım. Da demin ne oldu ya? Ya oğlum sen yine mi geldin ya? Aynen ya. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkürler. Çok teşekkür ederiz yani. Siz olmasaydınız bu görevi başaramayacaktık. Bize yardım ettiğiniz için lütfen bu ödülü alın. Ben gideyim. Ödül gelir kendi kendine zaten. Ha, meyve suyu. Aa. Ha, meyve suyu en sevdiğim için bari. Kuluk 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 kuluk. Kanka ben de içeyim dur.
Alayım elime. Dur. Kanka bu buga girdi ya. Oğlum bu buga girdi bendeki. Heh, aldım içeyim. Kuluk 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 kuluk. Ha, içtik kanka, güzeldi vallahi ha. Vallahi güzeldi ya. Neyse, bir dahaki skibidi tuvaletler, bir daha skibidi tuvalet gelirse ona atarız ya. Değil mi kanka? Aynen kanka. Kanka bir yerden ses geliyor. Aa kanka at. Atamıyorum kanka. Aa, ölüyoruz. Kanka. Kanka ölüyoruz. Ölüyoruz. Dur, ben yanımda bir tane şey getirmiştim. O yardım edebilir belki sana. Lan neredesin? Lan melon ölüyor. Aa, kanka ölüyorum. Aa, oh, yeni başarımı aldım lan. Oha. Yeni başarımı aldım yuppi. Vaa, ölüyoruz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı da. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videom bu kadardı. Hadi bay bay. Bay bay.